Türkiye'deki hak ihlallerinin ardı arkası kesilmiyor. Her geçen gün giderek artıyor. Haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe karşı çıkan, itiraz eden, sesini yükselten kim varsa cezalandırılıyor. Siyasi parti üyeleri, gazeteciler, işçiler, öğrenciler, avukatlar, kadınlar, akademisyenler, azınlıklar, kamu emekçileri, L G B T İ artı bireyler, çevreciler, hak savunucuları, sanatçılar ve toplumun her kesiminden kişilerin ve grupların uğradığı hak ihlalleri saymakla bitmez. Halkı sindirme, korkutma, biat ettirme amacıyla daha nice hak ihlaliyle gözdağı verilmesi, hepimizi harekete geçirip artık yeter demeye teşvik etmeli. Birlikte sesimizi yükseltelim.